Ve ilk düdük geldi. Galatasaray sezonun ilk maçına Hatayspor'la karşılaşıyor bugün. Mertens şimdi. Leo Dubois kiralıktan döndü biliyorsunuz ki o da. Geçtiğimiz sezonu Başakşehir'de kiralık olarak geçirmişti biliyorsunuz ki Leo Dubois. Sezon sonunda ise takıma tekrar döndü. Bugün Hatayspor karşısında sahada Icardi şimdi. Leo Dubois. Dubois, Hakim Ziyech. Ziyech ortaladı. Icardi'nin kafası, gol. Galatasaray golü erken buldu Icardi ile. Galatasaray yeni sezona golle başlıyor Icardi. Icardi'nin golü. Galatasaray yeni sezona golle başlıyor, golle. Mauro Icardi.
The goal scorer for Galatasaray after eight minutes is number nine.
Galatasaray yeni sezona golle başlıyor, golle. Ziyech'in ortası, Icardi'nin kafası ve Galatasaray bir sıfır öne geçti Hatayspor karşısında. Bakalım bu sezonun şampiyonu kim olacak? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, yoksa Beşiktaş mı? Tekrar hareketlenen oyun Massanga. Sağlam şimdi Mertens. Rakibinden söktü aldı o bölgede Icardi. Mauro Icardi. Kerem Demirbay. Barış Alper. Kön oyun alanında tutamadı Derrick Köhn. Atış kullanacak şimdi Hatayspor. Funşov. Funşov pası kullandı. Çörekçi. Kilama şimdi Parmak. Parmak sağlama doğru sağlam. Strandberg. Strandberg. Hakim Ziyech. Pasa izin vermedi o bölgede Mertens. Mauro Emanuel Icardi. Kerem Demirbay. Mertens. Leo Dubois. Dubois. Icardi'ye doğru Icardi. Torreira. Lucas Torreira, Dubois şimdi. Dubois kaybetti o bölgede. Bu arada tekrar kazandı Galatasaray. Lucas Torreira şimdi. Abdülkerim. Barış. Barış ortaladı. Icardi'nin kafası. Kardeşler. Kaleci kardeşler. Bulam'a doğru. Leo Dubois araya girdi orada. Icardi. Hakim Ziyech. Ziyech tekrar Icardi. Torreira. Sanchez. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay ve gol.
Kerem Demirbay iki sıfır oldu maç. Kerem Demirbay Galatasaray Hatayspor karşısında farkı ikiye çıkardı Kerem Demirbay. Kerem Demirbay adeta Galatasaray taraftarlarının dayısı haline geldi, dayısı.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-eight minutes is number eight, Kerem Demirbay.
Galatasaray Hatayspor karşısında farkı ikiye çıkardı. Kerem Demirbay'ın golüyle. Kerem Demirbay müthiş bir vuruş çıkardı o bölgede Kerem Demirbay. Galatasaray taraftarının dayısı bugün golünü attı. Kerem Demirbay. iki sıfır önde Galatasaray Hatayspor karşısında. Yeni sezonda Hatayspor karşısında iki sıfır önde Galatasaray. Gulam, Gulam şimdi Hatayspor geliyor bu dakikalarda sağlam. Strandberg, Strandberg parmak, gol pozisyonu ve gol. Strandberg, fark bire çıktı Hatayspor. Parmak lan farkı bire çıkardı Hatayspor. Hatayspor farkı bire, farkı bire indirdi. Parmakla golü buldu Hatayspor. Direkten dönen top ve iki bir. iki bir oldu maç. Parmak'ın golü. Parmak'ın golü, skor iki bir. Direkten dönen top ve top filelerde iki bir. Hatayspor farkı bire indirdi. Icardi'nin santrası ile tekrardan hareketlendi oyun. Hakim Ziyech şimdi. Mertens. Galatasaray üçüncü gol için geliyor. Dubois. Mertens tekrar. Hakim Ziyech. Davinson Sanchez. Abdülkerim. Kön. Kerem Demirbay. Torreira şimdi. Torreira uzun gönderdi Hakim Ziyech. Ziyech. Ziyech'e vurdurmadılar o bölgede. Top dışarıda. Taç atışı kullanacak şimdi Galatasaray. Dubois. Pası kullandı Sanchez. Mertens. Ziyech'e doğru Ziyech. Kanatlardan geliyor Galatasaray. İlk yarıda artık son saniyeler, içeriye doğru Icardi'nin kafası kaleci. Icardi'nin kafasında başarı yok o bölgede. Gulam'a doğru. Leo Dubois oyun alanında tutamadı o bölgede. Hatayspor atış kullanacak şimdi. Sertel. Sertel pası kullandı Gulam. Gulam, Leo Dubois araya girdi o bölgede.
There will be three minutes added time.
Hakim Ziyech. İlk yarıda artık son saniyeler, artı üç geldi ilk yarıya, artı üç geldi, içeriye doğru kesilen top kaleci. Bu arada Galatasaray üçüncü gole çok yaklaştı. Torreira vurdu, kaleci.
Ve bu vuruşla beraber maçın ilk yarısı sona eriyor. Bakalım Galatasaray ikinci yarıda bize neler izletecek. Ve ikinci yarı başladı. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Sağlam şimdi. Gulam, Hakim Ziyech söktü aldı rakibinden o bölgede. Mertens. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Barış'a doğru gelmedi top. Barış. Bu arada Kerem Demirbay ve Kön arasında bir ikili top kapma şeyi. Kön şimdi. Torreira. Torreira gerilerden bir vuruş. Kaleci. Lucas Torreira. Kaleci. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Galatasaray köşe vuruşu kazandı o bölgede. Kaleci Ercan kameralara, kameralarımıza böyle geldi. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Galatasaray. Mertens iç top başına. Dries Mertens. Mertens içeriye doğru Icardi'nin kafası kaleci. İkinci pozisyon uzaklaştırdı savunma. Sağlam şimdi Gulum. Gulum. Galatasaray'ın baskısı sürüyor bölgede. Gulum tekrar. Bu arada Torreira'dan kazandı Galatasaray. Abdülkerim tekrar kazandı Galatasaray o bölgede. Barış Alper. Barış. Pas hatası Barış'tan.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Parmak şimdi. Sağlam. Sağlam. Bu arada Galatasaray üçüncü gol için geliyor bu dakikalarda. Torreira'nın baskısı. Bu kazandı Galatasaray şimdi. Icardi'ye doğru. Icardi şimdi. Icardi karşı karşıya. Icardi vurdu, gol. Mauro Emanuel Icardi. üç bir oldu maç. Mauro Emanuel Icardi. Icardi vurdu. üç bir oldu maç. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray yeni sezonda Hatayspor karşısında üç bir önde. Icardi'nin golü. Mauro Emanuel Icardi. Icardi'nin vuruşu Galatasaray Hatayspor karşısında üç bir önde. Tekrar hareketlenen top Massanga şimdi. Bu arada tekrar Galatasaray kazandı o bölgede. Icardi dördüncü gol için geliyor Galatasaray. Kerem şimdi. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay kaleci. Galatasaray bu pozisyonda dördüncü golü bulabilirdi. Kerem Demirbay'ın vuruşu. Galatasaray bu pozisyonda dördüncü golü bulabilirdi. Kanatlardan geldiler olmadı. Kaleci Ercan kameralarımıza böyle geldi. Galatasaray bir köşe vuruş daha kazanacak şimdi. Mertens.
Mertens içeriye doğru kesilen top. Icardi'ye doğru, Icardi'nin kafası kaleci. Kaleci Ercan kardeşler. Dubois kazanmak istedi o bölgede, olmadı. Bu arada Hatayspor gole çok yaklaştı. Neyse ki dışarıya. Galatasaray kalesi derin bir nefes aldı o bölgede. Muslera pası kullandı. Torreira şimdi. Kerem Demirbay. Mertens. Bu arada Barış Alper'e doğru. Barış'tan pas at. Mertens'ten pas hatası. Bu arada tekrar kazandı Galatasaray. Barış Alper şimdi. Barış. Dördüncü gol için geliyor Galatasaray. Barış Alper son anda kaybetti o bölgede topu. Kön şimdi. Derrick Köhn. Barış. Barış bu arada Mertens. Galatasaray dördüncü gole çok yaklaştı. Icardi vurdu. Direkte patladı top, inanılır gibi değil. Direkten döndü top. Derrick Köhn. Köhn şimdi içeriye doğru kesti. Mertens'e doğru kafalardan sekti. Top dışarıda. Top dışarıda o bölgede. Dakikalar seksen dört.
Substitutions taking place.
Galatasaray'ın üç birlik üstünlüğü devam ediyor. Dubois. Bu arada Dubois'dan pas hatası o bölgede. Strandberg. Leo Dubois. Bu arada Dubois'dan pas hatası. Masanga şimdi. Lucas Torreira. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Icardi'ye doğru geçmedi top. Icardi'ye geçmedi. Abdülkerim kafayla indirilen top. Galatasaray dördüncü gole çok yaklaştı bu arada.
There will be three minutes added time.
Abdülkerim Icardi'ye doğru geçmedi top. Geçmedi top. Dubois şimdi. Düzeltiyorum, Gulam. Dubois kazandı o bölgede. Galatasaray ve bitti. Galatasaray sezonun ilk maçını üç bir kazanıyor. Galatasaray sezonun ilk maçını üç bir kazanıyor. Icardi ve Kerem Demirbay'ın golleriyle Galatasaray sezonun ilk maçını üç bir kazanıyor.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today. Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Değerli dostlar, bugün Fenerbahçe Adana Demirspor maçını buradan vereceğiz. Kaçırmayın. Bugün Fenerbahçe Adana Demirspor maçını buradan vereceğiz. Kaçırmayın. Herkese mutlu sabahlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.